Yelpazeyi nereden aldın?
Yelpaze yüzünden insan hiç tutuklanır mı? Bu çok garip bir şey. Hayatımda böyle bir şey ne duydum ne de gördüm.
Sen artık fazla oluyorsun.
Senin kanında var bu. Sana bir şey söylemedi mi sanki?
Ben de fazla bir şey bilmiyorum. Adam sanki yaşayan ölü. Bana hiçbir şey söylemedi. Sanki aptal gibi.
Bağlantı kuramadın mı?
Hayır, kuramadım. Konuşsan iyi edersin.
Hayır, teşekkürler.
Yürü gidiyoruz.
Aa, dur biraz çişim geldi.
İzin istiyorsun. Peki o zaman gel şuraya.
Ama bağlıyım ben, nasıl yaparım? Ee, baksana bağlıyım.
Aa, dur biraz canım. Seni çözeceğim şimdi. Evet.
Aa, bayım gerçekten çok iyi bir adamsın sen. E, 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 e. Lütfen bakma da rahat rahat çişimi yapayım.
Seyretmemi istemiyorsan git o tarafta yap delikanlı.
Baksana, eğer oraya gidersem ben de kaçarım. Ha, kaçıyorum.